Sevgili Kadir abimize doğru gitmeye çalışıyoruz. Pascal Nouma 3 kelimede. En büyük fobin?
Ya Ümit Özat'ın da klasik vadeden bir tarafı var ya. Ömrümüzü yedi ya. Ömrümüzü yiyen bir şey üç kelimeye sığar. Galiba ben gidiyorum. Gerginliği gelmişti. <laughs> Diye böyle bir burada yedik girmek istiyorum da.
Evet, Anadolu yakasının derinliklerinde sevgili Kadir abimize doğru gitmeye çalışıyoruz. Tabii o sırada trafiğin içerisindeyken ben size biraz şu an kullandığım MG4 ile alakalı bazı güzel bilgiler paylaşacağım. Hemen başlayalım. Modüler ölçeklenebilir platforma sahip. Peki bu nedir? Modüler ölçeklenebilir platform muhtemelen çok kısa zaman içinde hemen hemen tüm elektrikli modellerde konuşmaya başlayacağımız bir e-platform. Henüz yeni nesil elektrikli platformlar hakkında yeterince bilgi yokken MG hem bu platformu halihazırda kullanıyor hem de anlatıyor olmasıyla bu konuda öncü oldu diyebiliriz. Heh Kadir abi, geliyoruz geliyoruz. Abi işte gene Anadolu yakasındayız, evet ya, hep öyle denk geldi. Tamam geldik, kusura bakma abi, seni seviyoruz, bay bay. Evet, bir tiki taka daha. Abi yeniden Anadolu yakasındayız. Baran, ne olacak oğlum bizim bu halimiz? <laughs> Evet, Tiki Taka bizi yeniden MG otomobilimizle birlikte Anadolu yakasında sürükledi. Çünkü muazzam bir konumuz var. Ezilme. Fenerbahçe'yi biraz derinleştireceğiz. Mizahın biraz daha köklerine ineceğiz. Çünkü gerçek bir mizahşör bizi bekliyor. Aha geldik biraz çevireyim ben. Ve işte Kadir Çöpdemir. Kadir abi nasılsın?
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim?
Sağ ol, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? Çok şık gözüküyorsun.
Ben <laughs> öylesine yürümek için alelade. Yani ne bileyim, bizim buralar bizim köy sayılır. Hakikaten dünyanın da sayılı sahil şeritlerinden bir tanesi.
Güne kaçta başlıyorsun?
Yani eskiden hiç belli değildi. Fakat yaş ilerleyince bir şey anlatayım. Rahmetli babaanneciğim, üniversitede okuyorum, İstanbul Üniversitesi'nde. Ailem Eskişehir'de yaşıyor. Tabii paramız ona yetiyor. Gece bir tren, Anadolu Ekspresi diye bir şey var. Biniyoruz buradan akşam. Gece saat 2'de 3'te Eskişehir'de oluyoruz. Tabii 3'te 4'te orada olmuşuz ya. Genciz. Ertesi gün saat istiyoruz ki 12'ye kadar yatalım. Bir de bana aşık, ben de ona aşık bir babaanneciğim var. Sabah 9'da geliyor, çöküyor. Kalk oğlum hadi, çok özledim seni. Zaten 2 gün geldin, öpüyorsa. Ya babaanne Allah aşkına yat, yeter, görüşürüz falan filan. O zaman her seferinde babaannem derdi ki oğlum uyuyamıyorum. Sen de yaş alınca göreceksin ki uyuyamıyor insan. Ana daha ben babaannemin yaşına çok var ama o yaşa gelmeden hakikaten uyuyamaz oldum. Erken başlıyorum yani, işi özetleyelim. Saat 9'da falan hayat başlıyor benim için.
<laughs> Peki Kadir abi için klasik bir kahvaltı menüsünde neler vardır?
O çok uzun ya Irmak'cığım. Yani o
Tabak tabak sayalım sadece, hiç detaya girmeden.
yani mümkün benim için ben şunu anlamam. Pazar kahvaltısı diyorlar.
Her kahvaltının pazar kahvaltısı gibi olmasına çok önem veririm. Yani mutlaka bir sıcak bir şey olmalıdır. Soğuklar zaten kahva bitmez o kahvaltı. Yani güne geç başlamak diye bir şey yoktur bende. Uzun kahvaltı etmek diye bir şey var. Kahvaltımda mutlaka hamur işi isterim efendim. Bir de böyle bir yumurtanın eşlik edeceği bir kombineye ihtiyaç var. Onu gerekirse sucuğa kırarsın, menemene kırarsın. Bir şeye kırmak. Her gün ha, yanlış anlama. <laughs> Ama iş güç olduğu zaman bir tost da kifayet eder ya.
Peki çay mı kahve mi?
Çay.
Beyaz peynir mi dil peyniri mi?
Beyaz peynir.
Reçel mi Nutella mı?
Reçel.
Bir günün tamamen boş olsaydı neler yapmak isterdin? Diyelim ki önündeki ilk izin gününde nasıl değerlendireceksin abi?
Aslında ben seçilmiş yalnızlık diye bir şey uydurdum yıllar önce. Yani böyle bir kendimce bir mağaram var. O da evim. Yazlıkta ya da kışlıkta neyse evim. Ona çekilip böyle kendi işte hobimle, fobimle, onunla bununla takılmak gibi. Kendim için çok sosyal diyemem. Asosyale yakın bir hayat yaşıyorum. Kendime ait olan bir günde mutlaka sevdiğim şeyleri yaşıyorum. Yani işte kitabımı okuyorum, birikmiş filmlerim var, onları izliyorum. Eğer İstanbul'daysam burada takılıyorum, yürüyüşümü yapıyorum, caddeye çıkarım arada falan filan.
Peki deniz manzarası mı orman manzarası mı?
Deniz,
Radyoda yayın yapmak mı ekran önünde olmak mı?
radyo.
Hangisi daha zor?
Aslında tabii ki masanın üstüne baktığın zaman televizyon daha zormuş gibi görünüyor. Yani çünkü çok beğenileri yönlendirmek zorundasın. Ama beri taraftan da radyoyu şöyle düşün. Dört duvarın arasındasın ve sana ulaşamayan, seni göremeyen, erişemeyen bir kitleyi eğlendirmek zorundasın.
Evet abi.
Özünde iddialı bir şey söyleyeceğim. Bence radyo daha zor.
<laughs> Peki canlı yayın mı bant yayın mı?
Canlı yayın.
Abi canlı yayında hiç geceleri uykularını kaçıracak tatsız bir anın oldu mu? Belki mesleğin ilk günlerinden olabilir.
Vallahi Allah seni inandırsın. Çok arzu ederdim böyle bir anım olsun meslek hayatımda. Ulan mikrofon açıkmış. Biz de öyle Allah ne verdiyse <laughs> saldık. Hatta o kayıt altına alınsın. Bir çok affedersiniz radyoda biraz kaba olacak ama anlar. Bir sağlam bir geğirme hikayem var. Bir tek bu.
Allah Allah. <laughs> Yemek yiyip stüdyoya girmece mi?
Şöyle efendim. Süper FM'deydi galiba. Nefis kavurmalı tost yaparlar. Kavurmalı tostumu yemişim. Yayına girmeme çok az var.
Ayran.
Yok. 7 gün abi. <laughs> Üzerine de 7 günü tek seferde boca etmişim. 3, 2, 1 ulan anons yapmam lazım. Potu açmışım. İlk ses <laughs> diye böyle bir kaplanın ya da aslanın kükremesi gibi bir bu sayılırsa.
Kırmızı et mi beyaz et mi?
Kırmızı et.
Film mi dizi mi?
Film.
En son ağladığın filmi hatırlıyor musun Kadir abi?
Geçenlerde Mubi'de izlediğim ah inanılmaz bir şeydi ya. Bir Rus filmiydi. Sevgisiz diye çevirmişler.
Hı hı.
Evet, çok feciydi yani.
Peki en son gülmekten karınlarına ağrılar giren ve buna sebep olan dizi?
Epeydir bir karın ağrısı yaşamıyoruz gülmekten. Ne acı bir şey bu ya. Ama vallahi bilmiyorum yani, öyle bir katıla katıla güldüğüm bir şey yok.
Genelde stresten oluyor son dönemde, değil mi?
Sadece Bursa Bülbülü'nün bazı sahnelerinde katıla katıla olmasa da <laughs> gülümsedim, iyi geldi.
Ekmek Teknesi 3 kelimede.
Renkli, etkili, unutulmaz.
Pascal Nouma 3 kelimede.
Manyak, manyak, manyak. Bildiğin, <laughs> düz, temiz.
3 kelimeye sığdırabilir misin Fenerbahçe sevgini?
Sığar mı? Ömrümüzü yedi ya. Ömrümüzü yiyen bir şey üç kelimeye sığar. Buradan da Yunus abiye sesleniyorum. Beni 6 yaşında mı 7 yaşında mı ne Yunus abi Fenerli yaptı. Yunus abi de hayatta. Yunus abi, bu hayatın bir de ahiri var. Ahirde iki elim yakanda olacak, yemin ediyorum. Girdin kanımıza, yaptın Fenerli. Ulan hayatımızın bir kısmı sürünerek, çürüyerek geçti, çileyle geçti ya. Allah muhafaza yani. Neyse, Yunus abime de saygılar, sevgiler de artık çok yaşlandı. Tabii onun bizi Fenerli yaptığı zamanlar Fener Fener'di yani, doğruyu söylemek gerekirse. Ama ömrümüzü yedi diyebiliriz açık söyleyeyim. Yine de sevdamız, vazgeçemiyoruz tabii. <laughs> Yani.
Şimdi sarı mı lacivert mi?
İkisi yan yana olunca güzel ya. Ayırınca olmuyor. Çünkü sarı gidiyor başka rengin yanına konuyor. Hiç uymuyor. İnsanı rahatsız ediyor. Öyle cins cins bir renk oluyor. Onu lacivert başkasıyla geliyor, bir araya geliyor. Bunlar evlenmişler abi. Olay bitmiş. Ayırmamak lazım.
Peki abi şimdi bir Fenerbahçeli için ya da daha doğrusu bir taraftar için rakip takımların deplasmanlarının her birinin ayrı anlamı vardır. Sana göre Ali Sami Yen mi, İnönü mü?
Yani lütfen Beşiktaşlı arkadaşlar alınmasın. Ama samimi, riyasız fikrimi söylüyorum. Derbi Fener Galatasaray derbisidir kardeşim. Bir kendinize gelin. Beşiktaş ne lan? Mesela atıyorum Başakşehir'le Fener karşılaşıyor. Derbi de diyor. Lan ne derbisi? Yani İstanbul'da değil, Türkiye'de değil, dünyada sayılı karşılaşmalardan birisidir Fener Galatasaray karşılaşması. Onun için de çok özür dilerim. Yani tabii ki Ali Sami Yen.
Peki Kenan Evren tribünü mü, Migros tribünü mü?
Migros.
<laughs> 100 puanlık soru geliyor, hazır mısın?
Yapıştır.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim kardeşim. Ben ilk zamanlarında bir Aziz Yıldırım severken son zamanlarında Aziz Yıldırım'dan hiç haz etmez kitlenin bir parçası oldum. Ve hakikaten Aziz Başkan'ın bir an önce gitmesi gerektiğini çok uzun yıllar öncesinden söylemeye başladım. Haz etmiyordum onun anlayışından, üslubundan, yönetiminden. Ve hatta Ali Koç'un başkan olduğu seçimde kendimce böyle bir şiir yazıp bir klip çekmiştim de o da pek sosyal medyada yankı bulmuştu.
La elim kırılaydı da bu işi yapmaya. İnsanın da pişmanlıkları var işte. Ha diyeceksin ki yani Aziz Yıldırım gelse daha mı? Yok kesinlikle değil ama bizim kaderimiz bu abi. Gelene bak gidene bak. Yani gelen gideni aratıyor, giden geleni aratıyor. Biz düşmüşüz bir gayya kuyusuna kardeşim. Merhabalar efendim, nasılsınız? Sağ olun. Yani onun için ne Aziz Yıldırım ne Ali Koç. Vallahi.
Evet.
Yani
Sevgi fedakarlık istiyor abi.
biz artık fedakarlık yapa yapa kendimizi Ramses'in mumyasına çevirdik.
Ömrümüz bitti be Irmak diyorsun.
Evet evet.
<laughs>
Ömrümüz çürüdü yeter artık. Biraz da bu arkadaşlar fedakarlık yapsalar, doğru yönetseler, iyi yönetseler, değil mi?
Bu arada istiyorsan biraz oturup soluklanabiliriz de. Nasıl istersen.
Tabii buyurun soluklanalım abicim.
Ümit Özat mı Caner Erkin mi?
Ha, bak bu çok enteresan. Ya Ümit Özat'ın da klasik vadeden bir tarafı var ya. Bir ağırlığı, bir olgunluğu. Ama Caner Erkin'in de afacan halleri. Ümit Özat diyorum.
Mert Hakan Yandaş mı İrfan Can Kahveci mi?
Şart mı abi ikisini de almamız?
<laughs> Bu da bir cevap.
Yani neden? Hani neden ikisini de alıyoruz?
<laughs> C hiçbiri.
İkisini de başka <laughs> hayır, başka diyarlara göndersek, başka takımlarda varlıklarını sürdürseler.
Carlos Alberto Parreira mı Zico mu?
Zico. Bak Zico'dan da özür diliyorum. Niye?
Eyvah, orada da mı bir iletişim var?
Şöyle. Yo ben Zico, bir de ben Zico'nun uğruna biz biliyorsun Chelsea'ye falan çaktık, oralara çıktık.
Tabii.
İngiltere'ye gittik yani onun peşinde.
Oralar çılgın günler.
Tabii abi. Yani o Chelsea maçlarına, İngiliz deplasmanlara gittik yani Zico'nun peşinde. Fakat şöyle hani o zaman Aziz Başkan Zico'yu ikilettiğinde o başarının üstüne çok şey yapmadık. Onun için özür diliyorum. Yani ne olacak? Bir Zico gider, bir Miko gelir, daha iyisi gelir falan dedi. Gelmedi.
<laughs> Kadir abi, bu sabah Fenerbahçe Başkanı olarak uyandın.
Olmadı. Allah korusun.
Fenerbahçe TV'den camiaya sesleniş konuşması yapacaksın.
Evet.
İlk cümlen ne olur?
Oğlum ayvayı yedik. Aslında burada bok yedik demek istiyorum da ürkütmemek için öyle. Evlatlarım hep beraber ayvayı yedik. Şimdi nasıl toparlayacağımızı bilmiyoruz. Bizim genetik olarak bir şeyimiz de var. Yani kifayetsizliğimiz de var malum. Ama elimizden gelen iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Kadir Çöpdemir hakkındaki en büyük yanılgı sence ne?
Şekilsiz bir adam. Tipsiz diyorlar benim için ya. Ya tamam hafif böyle bir hani kilo fazlam olabilir ama <laughs> yok öyle değil. Sadece mizah işleriyle ilgilendim. Mizah işleri yaptım yani. Ama tabii bu mizahı da sevdim. Ürettim de. Bir sürü iş de ürettim radyoda, televizyonda. Ama bu tam anlamıyla her şeyimi mizahla karşılıyorum demek değil. Benim de kendime göre bir takım dramatik algılarım, yorumlarım var. Onun için genel olarak bu kötü değil ama yani böyle bir şey hissediyorum. Ya bu adam da bundan anlamaz. Bu şakacı makacı bir şey ya falan. Halbuki kardeşiniz gayet okur yazar, kütüphaneleri olan, Tarihle, işte bilmem şunla bununla alakaları olan bir adamdır yani. De iş gereği bunları çok ortaya çıkaramadık.
Hiç öz eleştiri yapar mısın?
Öz eleştiri benim hayatımın temelidir ya. Bir de ya niye kendime mukayyet olamıyorum?
Peki en son yaptığın öz eleştiri?
O da şöyle oldu babacığım. Ayıptır söylemesi. Akasya'da Cafer Erol var ya, aşağıda tatlıcı.
Hı hı. Tabii.
Onun <laughs> Osmanlı tulumbaları var biliyorsun. Çıtır çıtır. Ya her seferinde diyorum ki hay ben bu sefer uğramayacağım.
Neden 14'te durdum? <laughs>
Kesinlikle almayacağım. %100 yemeyeceğim. Çünkü ben şeker hastasıyım lan ben. Yine 2-3 gün önce gittik. Yine uğradım, yine aldım ve yine yedim.
Ah be abi. <laughs>
Bu olmaz ki ya.
Uçakta cam kenarı mı, koridor mu?
Koridor.
Abi hakkında çok az bilinen bir şey var mı?
Benim hakkımda mı?
Evet.
Bir sürü şey vardı şimdi burada söyleyip de kendimizi niye rezil?
<laughs>
Abicim her insanın sırları var. O sırlarla beraber yaşar. Bazı sırlar insanı zenginleştirir. Yani derinleştirir. Bazı sırlar da insanı fahiş olsa rezil eder. Şimdi benim sırlarım peki insanı derinleştirici, sofistike, özellikli sırlar mı? Yoksa bunlar ortaya çıksa alemin maymunu mu oluruz bilmiyorum. Onun için de söylemeyeceğim tabii ki.
Pek tabii ki abi. Sütlü tatlı mı, şerbetli tatlı mı?
Şerbetli.
Yaz mı, kış mı?
Abi güzel bir kışa daha okeyim ben ya.
En sevdiğin küfür?
Şu son zamanlarda duyduğum şu küfre bayılıyorum. Çok şiirsel. Diyor ki, ulan senin geçmişini sikeyim. Geçmişini yani öleyim senin geçmişini sikeyim de sen bugün zuhur etmemiş ol.
<laughs>
Müthiş değil mi? Yani bütün komple şeyi ortaya çıkartıyor.
Çok derin.
Çok derin.
<laughs> En büyük fobin?
Yükseklik ve küçük yer.
Peki deniz mi, havuz mu?
Deniz.
Peki Kadir abi şimdi yavaş yavaş sorularımızın sonuna geldik. Son bir bölümümüz var. Baş döndüren sorular.
Wow.
Oraya doğru o zaman yavaştan hazırlanalım mı?
Yapıştır babam.
Abi başını biraz döndürmeye geldik. Hazır mıyız?
Dönelim abi. Dön baba dönelim.
Pekala başlıyoruz. Vazgeçmeye çalıştığın kötü bir alışkanlığın var mı?
Var yani pro ve ateş suyu beraberliğini çok seviyorum. Ama yani o da bir yere kadar da işte vazgeçemiyoruz bir türlü.
En son ağladığın şey?
Anacığımı geçen sene kaybettim. Çok ağladım ona ya.
Allah rahmet eylesin abi, başın sağ olsun.
Amin.
En çok kullandığın yalan, bir beyaz yalanın var mı?
Abicim tamam bakacağız. Bakacağız dediğim zaman belli ki sallayacak.
Sallıyorsun.
Evet.
<laughs> En zayıf yönün?
Bakacağız dediğimi kaç. Dediğim gibi nefsime çok diş geçiremeyebiliyorum.
Hayatında değiştirmek istediğin bir an var mı?
Aslında var. Yani şu an var. Ben o aile kültürü, belki kendi geçmiş izlerim sebebiyle Yani sporla sadece izleyici düzeyinde ilişki kurdum. Hiç bir spor faaliyetinde bulunmadım, yapmadım, bilmiyorum. Ve bunun pişmanlığını hep yaşadım yani. Keşke biri de bir şeye itekleseymiş. Bir topun peşinden koşaymışız, ne bileyim yüzeymişiz, koşaymışız, bir şey yaparmış. İnsan bir ömür boyunca hiç spor yapmaz mı ya? Yapmadım.
<laughs> Peki bir spor branşı yapacak olsaydın ya da bir sporcu olsaydın kim olmak isterdin?
Boksu çok severim ben. Tabii ki futbolu da severim, boksu da severim. Boks ve futbol arasında gidip gelirim. Bir Tyson olsaymışım mesela kötü mü olurmuş ha?
Bence gayet iyi. Kulağa hoş geliyor.
Kulağa hoş geliyor değil mi? Bir defa en azından kimse lölölö yapamazdı.
<laughs> Tabii.
Değil mi? Sıkıldıkça adam döverdim. Bir de üstüne milyon dolarlar. Gerçi abinin de akıbeti pek parlak olmadı ya, neyse.
Tabii. En gerildiğin anı hatırlıyor musun?
Ben 2000 yılındaydı galiba bir trafik kazası yaşadım. İkinci takladan itibaren 4-5 takla attık. İkinci takladan itibaren harbi
2'ye kadar okeydi de diyorsun.
galiba ben gidiyorum gerginliği gelmişti. Bereket bitmedik.
<laughs> Çok geçmiş olsun abi. Şimdi tabii gülerek konuşuyoruz ama en kötü ilk buluşma anın.
Sağ ol abicim. Aa, korkunç bir şey. Şimdi eskiden sosyal medya bu kadar aktif değilken, bu arada ben bekarım, bende çoluk çocuk yok. Bu manita ilişkileri biliyorsun, yok mırç vardı, yok Ice Cube vardı, yok ama o görüntülü şeyler değil onlar yani.
Tabii. Bilirim abi. Mırç zurnayı biliriz.
Tabii tabii yani o şöyle, yani o körlemesine randevuydu. O körlemesine randevulardan bir tanesinde kulakları çınlasın, hangi kulağı bilmem de Aşk Kafe galiba, Aşk Kafe'de. Şahıs kendini affedersin <laughs> Elizabeth Hurley gibi tanıtmış. Şahıs bir geldi, aa bizim tertip gibi lan. Bayağı bildiğin asker arkadaşı.
<laughs> Devrem diye geldi.
Hatta ben dedim acaba benim devrem mi geldi, tertibim mi geldi gibi.
<laughs>
Hayır, oradan hemen sıyrılamıyorsun da yani.
Tabii abi.
O bir şey de geçiriyor. Dolayısıyla o buluşmayı unutmak mümkün değil ya. Bayağı bildiğin sakallı, bıyıklı, güzel keçi sakalını yapmış. <laughs> Ondan sonra bir şeyimiz oldu mazide.
Evet abi, gerçekten bu da küçük bir travmaymış. Peki abi teşekkür ediyoruz. Baş döndüren soruların da sonuna geldik.
Abi dönen baş böyle olsun ya. Bu ne güzel bir dönmeydi.
<laughs>
Ben çok teşekkür ederim hepinize.
Abi çok keyifliydi. Bize vakit ayırdığın için de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Seni çok seviyoruz.
Var olun.
Görüşmek üzere.
Aynen. Kalp kalbe karşı.
Bay bay.